Allah Celle Celaluhu anne ve babaya kendisinden ve Resulünden sonra üçüncü mertebe olarak anne babaya değer verilmesini emretmiştir. Bununla ilgili birçok ayeti celileler, hadis-i şerifler esasen duydunuz. Birçok vaazlar dinledik bunlarla ilgili. Esasen sadece bir ayeti celileye bakıp da bunun ne kadar önemli olduğunu kavramamız mümkündür. Estağfirullah. Ve la tekul lehuma üffin. Sakın ola ki kesinlikle onlara öf bile deme. Öf deme kavramı bir kere taban olarak durmakta. Bir insan öf bile demeyecek ve ondan daha ötesi olan sesini yükseltme, bağırma, kavga çıkarmaya çalışma, itaatsizlik gibilerinin tamamı hepsi Allah'a isyan mertebesinde değerlendiriliyor. Bir insan içki içtiği zaman günahkardır. Bunlara karşı savaşımız var bizim. Faiz alıp verdiği vakitte Allah'a isyan etmiştir o kimse. Aynen bir mümin anne babasına karşı geldiği vakitte aynı çerçevede değerlendirilip Allah'a isyan etmiştir. O kimsenin içki içen kimse gibi Allah'tan af dilemeli ve anne ve babasından da helallik istemelidir.